Herkese merhaba arkadaşlar. Seher'in Yaman'a evet demesini istiyorsanız ve ayrıca İkbal ile Zuhal'in konaktan gitmesini istiyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Seher'in cevabı ne olacak? Seher Yaman ile evlenmeyi kabul edecek mi? Yusuf'un velayeti kimde kalacak? Yaman Zuhal'i konaktan kovacak mı? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Emanet dizisinin yeni bölümünü hatırlarsanız en son Yaman Seher'e evlenme teklifi etmişti. Seher önümüzdeki bölümde Yaman'ın bu teklifi karşısında çok şaşıracak ve eli ayağına dolanacak. Çünkü Seher aylardır Yaman'ın bu evlenme teklifini bekliyordu. İlk başta Seher hemen oradan uzaklaşacak. Daha sonradan Seher'e bu yolda Cenger destek olacak. Çünkü Cenger Seher'in Yaman'a aşık olduğunu biliyor. Bu yolda ona tüm desteklerde bulunacak. Hatırlarsanız son bölümde Cenger ve Seher bir konuşma yapmıştı. Cenger, Seher'e yoldan önce yoldaş gerekir insana demişti. Yani Seher'e Yaman ile evlenmesi gerektiğini açıkça belirtmişti. Seher de önümüzdeki bölümde Yaman'ın yanına gidecek. Yaman da ona evlenme teklifini kabul edip etmediğini soracak. Seher ise Yaman'ın evlilik teklifini kabul ettiğini söyleyecek. Yaman da bu haberi duyunca çok mutlu olacak. Önümüzdeki bölümde düğün hazırlıkları başlayacak. Yaman Seher ile evlenecek. Onların evlenmesiyle Yusuf çok mutlu olacak. Ayrıca Yusuf'un velayet davası da sonuçlanacak. İki ihtimalde de Yusuf, Yaman ve Seher'e verilecek. Büyük ihtimalle sosyal hizmetler Seher ve Yaman'ın Yusuf için evlendiğini öğrenecek. Bunun sonucunda da karar değişikliği yapıp Yusuf'u onlara geri verecekler. Eğer onlar Yusuf'u Yaman ve Seher'e vermezlerse avukatlar devreye girecek. Avukatlar hemen Yusuf için velayet davası açacaklar. Hakimler de Yusuf'un menfaati için onu Seher ile Yaman'a verecek. Yani artık Yusuf gitmekten kurtulacak. Zuhal ile İkbal de daha kötü planlar yapmaya başlayacaklar. Zuhal Yaman olan takıntısını daha da arttırmaya başlayacak. İkbal de tüm mirası elde edebilmek için gözünü karartacak. Çünkü önceki bölümlerde İkbal bir konuşma yapmıştı. Kırımlı mirasını ele geçirmek için herkesi öldüreceğinden bahsetmişti. Önümüzdeki bölümde abla kardeş bir olacak. Bunun sonucunda da Seher'i öldürmeye çalışacaklar. Ama onlar ne yaparsa yapsın planlarında başarısız kalacaklar. Yaman da Zuhal'in gerçek yüzünü gördüğü için onu konaktan kovacak. Zuhal de yakında diziden ayrılacak. Kiraz da Ali'yi kendisinden soğutana kadar durmayacak. Kiraz çocukça hareketler yapmaya devam edecek. Ama Ali Kiraz'a aşık olduğu için ona olan aşkını itiraf edecek. Kiraz başlarda Begüm'den dolayı geri adım atacak. Daha sonradan Begüm'ün gerçek yüzünün ortaya çıkmasıyla Kiraz pişman olacak. Bunun üzerine Kiraz Ali'yi sevdiğini söyleyip onunla evlenmeye karar verecek. Peki sizce Seher'in evlilik teklifine cevabı ne olmalı? Evet mi? Hayır mı? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.